Her gün Mutfaktayız kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar alabalık yapıyoruz. Ben mısır unuma 2 çay kaşığı tuzumu attım, karıştırdım. Diğer taraftan da tavaya yağımı koydum ben, tereyağımı bu şekilde. 1 yemek kaşığı. Yağım eridikten sonra balıklarımı koyacağım. Yağımız bu şekilde eridi arkadaşlar. Şimdi balığımızı mısır ununa batırıyoruz. Mısır ununa batırdık arkadaşlar. Şimdi tavamıza koyuyoruz. Bu şekilde tavamıza koyduk arkadaşlar. Şimdi altını hafif kıstık. Kısık ateşte olması lazım. İçinin daha güzel pişmesi için. Diğer tarafı pişti arkadaşlar. Çeviriyoruz. Çevirdik arkadaşlar bu şekilde. Şimdi diğer tarafı pişecek. Sonra servis tabağımıza alacağız. Arkadaşlar balığım pişti bu şekilde. Ben servis tabağıma aldım. Şimdi diğer balığımızı koyuyoruz tavaya. Bu şekilde arkadaşlar gene azıcık çok az tereyağı koyduk. Tereyağımız eridi. Şimdi tekrardan balığımızı koyuyoruz. Balığımızı koyduk arkadaşlar. Şimdi tekrar iki tarafı çevire çevire pişireceğiz iki tarafını da. Hemen çabuk pişiyor arkadaşlar. Ocağımızın altında kıstık. Kısık ateşte pişmesi lazım. İçinin daha güzel pişmesi için. Biz mısır ununa batırıyoruz arkadaşlar iki tarafını da. Siz isterseniz normal una da iki tarafını batırabilirsiniz. Diğer tarafı pişti arkadaşlar. Şimdi çeviriyoruz. Diğer tarafı pişecek. Çok güzel pişmiş bak. Üzeri nar gibi. Kıpkırmızı olmuş. Şimdi diğer tarafı piştikten sonra arkadaşlar bunu da diğer servis tabağımıza alacağız. Balığımız pişti arkadaşlar. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz.
Arkadaşlar balığımı ben şimdi servis tabağıma aldım bu şekilde. Yanda salatayla çok güzel oluyor. Salatayla yiyebilirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.